Merhaba arkadaşlar. Bugün Fire Games'te yeni bir videoda yine beraberiz. Oğuzhan ve Oğulcan videoyu Oğuzhan yani Happy Wheels serisine başladı. Oğulcan The Walking Dead serisine başladı. Ben de bir seriye başlayayım dedim ve GTA Vice City serisine başladım. Hemen oynayalım GTA'yı. Evet arkadaşlar, GTA Vice City yeni oyun falan. GTA çok işte aslında. Anladınız da ben öyle. Gerçekten çok güzel bir oyun.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and they shoveled shit in my face.
Karakterler zaten ısıtıyorlar falan.
Go get some sleep.
<laughs> Geçiyoruz ya.
What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Gerçekten Oğulcan ve Oğuzhan çok yakın arkadaşım. İkisini de çok seviyorum yani, kankalarım ya. Arabaya binelim abi. Yanlış yön. Sesini biraz kısalım. Kendi sesimi duyamıyorum. Hah, şimdi iyi. Çok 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 çok.
We interrupt this programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Hihihihi. Kadını da ezdim lan. Yazık.
Meteorologists have tracked the current.
Park edelim şuraya. Araba. Araba, araba, araba. Arkadaşlar bu introlara geçelim. Çok sıkıcı geliyor. Çık. Yani. Hem saçma hem sıkıcı. Oha, bizim arabanın farları hala açık. Kapat da sabah oldu. Kapanacak mı? Aa, kapandı. Bir ters yöne. Çok komik atlıyorlar ya. Onu izlemek için. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim yani. Bu video çok uzun olamayacak. Hatta uzun da olamayacak. Bir 15-16 dakika falan olacak. Çünkü ilk video yani ilk videolar uzun olmaz. Bildiğim kadarıyla. İkinci, üçüncü videoda daha da uzatacağız. 20 dakikaya çıkaracağız. 25, 30 derken ya 30'u geçmeyecek. Ya 30'u geçince çok sıkıcı olmaya başlar. Hayır.
My deed is greater than yours.
Heh, ben gideyim.
No, we don't need
Ben sürmeyi daha çok seviyorum ya. Taksiye gitmeyi hiç sevmiyorum.
sacred documents that should not be changed.
Şu adamı ezeceğim.
Under our constitution, women vote, but the liberals come and crying crocodile tears.
Bing. Heh, şöyle ezmeyi çok seviyorum.
We need you scaremongers and convoluted men like you, Chavez, under control.
Evet gidelim. Teslim arkasına
I've got a good mind to have your funding removed.
bir uzatıyor yolda.
We don't get any funding. Exactly. Well, good. <laughs> You won't see a penny out of...
Evet gidelim. Yaparız. Yaparız. Uçmayan kalmasın. <laughs> Giyinmeyen kalmasın.
Nice fight.
Güzel motormuş bebeğim. İn oradan, ben binmek istiyorum. Geri geriye giderken kime çarpacağım acaba? Aa, hiç kimseye çarpmadım. Bir polis abiye. Adamı da ezdim.
We feel like we're revolutionizing things for you.
Hey, yanlışlıkla çarptım mı?
On with the music and on with the chat.
Nay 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 nay. Evet arkadaşlar, şuna bir girelim. Bunda da kesin intro var. Evet, daha önce oynadım. Ona kabul etmeliyim. Bu görevleri de biliyorum. Ama bazen çok takıldığım görevler var gerçekten ya. Helikopter görevi mesela örnek. Helikopterle dayama dışı mı yapıyoruz bir binaya, sonra patlatıyoruz falan. Mal mal işler oluyor. O araba iyiymiş de bu araba daha iyi. Abi abi ay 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 çabuk gir çabuk gir çabuk gir. Hop. Gel lan gel.
See you around, handsome.
Hemen kaçacağım.
I'm sure you will.
Elbette adamım. 50 TL. Hayır. Neyse. Oh, üzerine yakaladı ama hiçbir şey olmadı. Abi polis arabanın lastikleri çok şekil ya. Böyle daha şişik bir. Bakın yanlardan çıkıyor. Allah be. Merhaba ben. Lan bir çekilin lan ya lan. Abi kaldırımdan çekilmiyor yayınlar, sonra suç bende. <sighs>
Ah, well, I hope you're having a good because I'm going out of my mind with
Aa, ben Allah belanı versin. Bu adam tam dayaklık biliyor musunuz? Tommy'ye demedim, konuşan mal mal. Hayır. Aman. Ya ne şey bir şey oldu az önce biliyor musunuz?
Training your own home.
Adam benden 20 TL aldı.
Our national
Sonra kayboldu.
ditch of hope, which will flood into a river of freedom.
Korktum ya.
So far, we've dug 17, almost free, almost. When we are floating away,
Hem de bir anda kayboldu. Nasıl oldu? Ben koştum hemen.
singing Kumbaya.
En çok üzüldüğüm şey de parayı geri alamadım ya.
Low tax,
20 TL'm boşa boşuna gitti vallahi. Boşuna boşuna. Geçin introyu. Aa be, binme şuna binme. Aa bu benimmiş.
1 bedroom
Lan ne malca bir şey. Arkadaşlar gerçekten çok gerizekalıca bir şey. Bakın 34 TL'm kaldı, görebiliyor musunuz?
But I don't feel safe. I'm worried about gangs are a liberal I
34 TL'm kaldı yani. Hem de ben biniyorum abi. Ne saçmalıktır bu. Lan kontrol edemiyorum.
mean, what kind of right-minded use from a poor I'm stealing things and posing clothes, ahead with minimum wage.
Kontrol edemiyorum beyler. Korkuyorum. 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 İnemiyorum da. Hah, indim. Allah belanı versin senin. Taksi gibi. Uzaktan nişancılık yapayım mı lan? Şuna öldüreceğiz herhalde. Neyse. Erkek erkeğe dövüşelim. Tabii ki de o kaçacak. Gel bebeğim.
Hey, what you looking at?
Hey nereye bakıyorsun?
Better start talking.
Koşunu iyi edersin. Hey ver bana sen şapşal.
Kill you.
Bittin oğlum sen, bittin lan. Bittin. Cep telefonu da alalım. Lan bir adam dövdün. Bir adam dövdün, yoruldun hemen hemen.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp.
Yorulur zaten sen.
That's catching real jack. You want something?
Yorul.
This way.
Allah Allah bismillah, ben nereye gittim lan? Ondan önce gitmeliyim. Beyler beyler.
One thing you gotta realize about this
Silahçıya sürme.
local gunshot blocks away.
Let's get out here to line you just let old killer out of the doghouse. Because he's ready to on your street about today.
<laughs> Evet kardeşim, aynen ben de öyle düşünüyorum. Hadi. Bitmedi mi? 18 çeşit diyordu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane var abi. Gördüğüm kadarıyla. Neyse zaten silah lazım olunca gidip alacağım ben oradan. Bu kesin. Ve yanlış yola girdim. Geri dönmek zorundayım. Aa, görmedi polis abi değil mi? Geldik. Getirdik bebeği.
I'm gonna go see what I can
Seni takip edeceğim Tommy. Para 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 gelsin. Yes. 50 TL geldi. 84 TL aldı. Aho aha. Aa, kenarda araba var. Onu mu alsam acaba? Neyse onu alacağız. Lan lan ne oluyor? Arkadaşlar. Allah ne oluyor ben anlamadım. Ona binmek istemiyorum. Arabalar, aa arabalar binmek. Aa şu küçük şey manyak hızlı gidiyor. Tab mı? Tamam kardeşim, tab'a bas. Hello hello, what's your name? Neyse. Al. Bir ezecek mi diye baktım da. Ezseydi pek can gitmiyordu. 75 80 falan kalıyordu. Daha önce ezildim. Ben nedense şey de yapmıyorum hiç. Beklemiyorum yani. Kırmızı ışıkta. Tak geç. Boşver. Ya şimdi bir telefon çalar.
Hey, Leo, I think we got a problem. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Arkadaşlar. Valla oradan ne dediğini ben de pek anlamadım. V U man. Ama anlamını biliyorum.
Oh, for God's sake!
Altta yazdı. Ne dediğini hiç anlamadım. V U man. V U man.
Şu arabayla gideceğim lan. Hiç.
Florida moron.
Ha. Git iki şurasını gebert. Yok lan, gebertme yazıyor.
Subject not in any way related, and pretty soon people will forget all about it. I'll remind people that I have a driver and my stewardship in my city on average better weather than before.
Bu arada burada yani radyoda hiç doğru düzgün oyun diyorum ya. Şeyler yok ya. Müzikler. Siz müzik dinliyor mu?
While crime rates only go up if you don't turn the graph upside down.
Eğer ben ona bir bakayım. Hatta siz bakın isterseniz yani olursa.
Upside down, and they have halved.
Yani önerdiğiniz müziği de söyleyin.
To me, Alex Shrub.
Ben yüklerim.
Vote Shrub for president and you'll have a...
Hı? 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 Ulan hala rahatsız olmadım. O yüzden kaçamazsın baby. Kaç takla attı la. Tam o araba mefta, hadi be döndü son anda. Haydi. Haydi haydi. Hadi be açılmıyormuş.
Hey, man, my God!
Eme. Bittin lan sen. Yedim lan seni.
Yo, man!
Pardon, pardon. Dalacağın için öldürmek zorundayım. Bari şeyini alayım lan. Yani
Oh, please, God! Someone help me! Not guilty. Understand?
değil, anladın mı? Suçlu değil diye anladın mı? Şimdi diğerini öldüreceğiz. Şu arabaya bineyim. Evet. Siz eğer bildiğin, yani güzel bildiğiniz müzikleri siz yoruma yazın.
To the know it okay
Ben hemen oradan eğer varsa indiririm müzik buna.
And Mr. Hickory, were you born in Florida?
Kaç dakika olmuş? 14 dakika olmuş. Arkadaşlar bu görevi yapalım. Burada bitirelim diyorum. Görev yaptıktan sonra bitirelim diyorum.
I've been here 5 years.
Çünkü pek uzun olmasını da istemiyorum yani. İlk bölüme göre
A very long time.
14-15 olmak üzere
You're listening to Pressing Issues with me, Maurice Chavez.
bir iki dakika falan sürer.
Presiding over some of the least important debates on the radio.
17-19'da bitiririm ama.
In this episode of Pressing the Issue, we had Alex Shrub challenge
Uf, manyak çarptım ha.
Your sentence regard.
Selamlarını gönderdi George. Görev tamam adamım, 100 TL kazandık. Şurada şu arabalar ne yapıyor? Benim siyah arabayı alayım. Ne? Alamıyor mu? Alamıyor musun? Ulan kendi arabam lan o benim. Onu da alınmıyorsa eyvah. Hah, alınıyor, iyi.
Ama taklattık. Hah be. Düzeldik. Şimdi oyunu kaydetmeye gideceğim ben sadece. 15 dakika olmuş. Çok iyi olmuş arkadaşlar. Gerçekten de. 15-16 dakika olmuş. İyi. Yani ilk şeye göre, bölüme göre iyi. Eğer beğeniler gelirse, yorumlar gelirse yani devam ederim ben buna. Fakat gelmezse, hatta siz yoruma da yazın. Devam et falan. Etmemi istemezseniz etmem. İsterseniz ederim. Vallahi bak, hemen ilk işim bilgisayardan çıkınca belki bir araştıracağım ben. Doğru düzgün şey, müzik yok burada. Sinirimi de bozuyor. Ne saçma saçma. Neyse arkadaşlar, burada kayıt edeyim diyecekken telefonumuz çalıyor. Çok heyecanlı. Evet tamam, ben sonra yok. Aynı zamanda param da yok. Merak ediyorum. Alt tarafta ne yapıyorsun? Seni yapıyorum. Parayı bulama.
I am worried, Tommy. That's my style.
Yaşamıyorum. Bu benim huyum. Huyun mu?
Unreliable person, Tommy, please.
Huyuna bir şey yapayım ben diyeceğim. Ha, kaydedelim abi buradan. Ne yazıyor burada? Demir. Buraya kaydedelim. Evet diyeceğiz. Evet arkadaşlar, 17 dakikamız olmuş. Burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.